Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir alışveriş videosu çekiyorum. Uzun zamandan beri video çekmedim çünkü okullar yeni açıldı. Dersler de bu arada yoğun oluyor ilk açıldığı zamanlar. Ben de çıkıp küçük bir alışveriş yaptım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk önce kırtasiyeden başlasam. Şöyle bu 35'e 50 bir tane resim şeyi aldım. Defteri. Gerçekten resim kağıtlarım bitmişti. Böyle üstündeki smiley'ler de çok hoşuma gitti. Bu yüzden bunu aldım. Bunun fiyatı 3-3,5 olması lazım veya 4 lira olması lazım. Sonra bunu yeni okumaya başladım. Bunu daha yeni aldım. Harry Potter'ın Felsefe Taşı isimli <clears throat> ilk, şöyle zaten biri görebilirsiniz. Oh, parladı. Biri görebilirsiniz. Bu kitabı çok istiyordum. Hem de indirime girmişken ben de alayım dedim. Fiyatı 22 TL. Gerçekten çok ucuza geldi. Yani çok da ucuz demeyelim. Bu Şuayb Odabaşı'nın Cepteki Parmaklar isimli bir kitabı. Şuayb Odabaşı da şu. Bu onun aldığım ilk kitabı. Bu arada bunun çevirmeni Ülkü Tamer. Yazarı J.K. Rowling. Şöyle. Bu da Cepteki Parmaklar. Burada kendi şeylerini anlatmış. Bu annemin akrabası. Bu yüzden genelde şey yapıyoruz. Alıyoruz onun kitaplarını. Ben Çanakkale İnce'de oturuyorum. Yazar Çanakkale İnce Sofular Köyü'nde. Sofular. Şöyle. Evet. Fazla uzattık. Sonra son iki ürünüm kaldı zaten. Küçük alışveriş demiştim. Şöyle minnoş mu minnoş, kalpli mi kalpli, animasyon gibi duran terlikler aldım. Bunlar benim ev içinde zaten benim ayaklarım çok üşür. Direkt hasta olurum yani. Böyle çok tatlış. Bunlar Gezer'in terlikleri. Şöyle göstereyim, Gezer. Bu arada Cepteki Parmaklar isimli şeyin fiyatı 13 lira. Bize indirime geldi. Hem de imzalatacağım zaten. Bunun fiyatı 10-12 lira gibi bir şeydi. Yani çok ucuza geldi. Biraz da giydim evin içinde.
Evet, sanırım ise böyle bir set aldım. Bu Sandy'nin. Bunu BİM'den aldım. Yastık kalmamıştı. Kupalar vardı. Ama ben bunu aldım. İçine şöyle bu genelde makyaj çantası olarak da kullanılabilir. Ben makyaj çantası olarak kullanacağım. Bir seyahat boyu. Yine de size göstermek istiyorum. Şöyle bunu böyle açıyorsunuz. Öyle açmayınca açılmıyor. Şöyle şuraya koyalım. İlk şu body mistinden başlayayım. Ben bunu çok beğendim. Koklamak için de sıktım biraz. Fazla sıktım herhalde. Biliyorsunuz arkadaşlar, benim parfüm bitirememe gibi bir sorunum var. Aslında bir tanesi bitmemişti. Diğerini kullanmaya başlamıştım. O yüzden onu onun içine döktüm. O yüzden o bitti. Tabi bir tane videosu da çekmedim. Bunun bir de green olanı vardı. Ben Dream olanı aldım. Şöyle. Dream Body Mist. Gerçekten ben bunun kokusuna acayip bayıldım. Ama kapağı biraz çok, biraz demeyeyim, çok zor açılıyor. Ah, mis mis yani. Dediğim gibi bir body mist. Bu seyahat boyu gibi dursa da zaten seyahat boyu. Ama ben bunu evin içinde kullanabilirim diye düşünüyorum. Hem de denemek amaçlı. Evet, bir tane shower gel yani duş jeli çıktı içinden. Dediğim gibi bunun da green'i vardı ama benim gözümü çeken, aslında gözümü çeken şey de green olanı ama kokusundan onun hiç emin olamadım. Yani bu nasıl kokar, nasıl olur bilmiyorum. İstersem değiştirebilirim ama yani ben şu anlık bunlardan memnunum. Sadece bunun kapanma şeyleri çok zor. Neyse şimdi. Oo, elim. Ve zaten son bir ürün kaldı. Üçlü set bu. Üçlü hediye seti diye satılıyor ama ben bunu kendime tabii ki de aldım. Çok sıkıyım. Bu body lotion. Gerçekten body lotion diye. Body lotion yani vücut losyonu. Gerçekten vücut losyonum bitiyordu. Zaten gözüm gitti. Bitiyordu. Gerçekten bunu da setin içinde görünce çok memnun oldum. Bunun kokusu aynı ama kıvamını <laughs> beğenmeyebilirsiniz. Ben beğendim açıkçası. Bunu daha duştan çıkınca sürüyorum. Çıkmadan da sürüyorum bazen. Şöyle. Şimdi elimi biraz yiyeyim. Biraz yağlı bir hissi var. İsterseniz siz duştan önce de sürebilirsiniz. Ama ben sürmüyorum. Tabii ki de bunun için de aldım bu seti. Hem body mistimi çok beğendim.
Gerçekten kokusu harika. Duş jeli. Ben genelde zeytinyağlı duş jeli kullanıyorum. Hem de zeytinyağlısının ismini şu an hatırlamıyorum. Ama Hacı Şakir değil yani. Kesinlikle Hacı Şakir değil. Dediğim gibi vücut losyonum da, body lotion'um da bitiyordu. Gerçekten yani aldığıma çok mu çok memnunum. Hem de bunu yani bu böyle sağlam ve içi görünen şeyleri de çok severim. Şöyle koltuk altı dişim. Fazla uzatmış olabilirim. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. İstek video isterseniz onu da yapabilirim. Challenge olur, makyaj videoları olur. Gerçi ben artık makyaj videoları çekmeyeceğim. Alışveriş videosu çekerim. Bitenler videosu çekerim. Challenge'lar çekerim. İsterseniz vloglar çekerim. Yani bu sizin kararınız. Dediğim gibi ben artık yani telefonumdan çekiyorum videoları. Ama bu dönem sonunda annem bana bir tane vlog kamera alacak yani. Artık. Hastayım arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Gerçekten çok mutluyum. Ama 93'ten 97'ye falan çıkarmam lazım puanımı. Evet arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Aslında nasıl anlatsam, birçok aldığım şey oluyor ama size göstermek için fırsatım olmuyor. Bazen çok fazla yoğun ders oluyor. Bazen hocalar test çözüm falan filan kurslar oluyor. Gerçekten yani sıkıyor yani, bayağı sıkıyor. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Hoşçakalın.